Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz üzere gündemimizde bütün dünyayı sarsan büyük bir tehdit söz konusu. Rusya'nın Ukrayna'da çektirdiği zulümlerden her birimiz her geçen saniye yeni haberler alarak bir kez daha bu insanlık dramından etkileniyoruz. Ve işin ucu bütün insanlığa dokunmaya başladı bile. Her ne kadar NATO gibi büyük birlikler Rusya'nın karşısında pasif kalsalar da bizim de elimizden gelen bazı bazı imkanlarımız mevcut. Siviller olarak fazla bir şey yapamayacağımızın farkındayım tabii ki ama tepkimizi her zaman dile getirebilmemiz bizim özgürlüklerimizden birisi. Bu konuya hiçbir şekilde sessiz kalmamamız ve sürekli olarak kamuoyu açısından Ukrayna'nın yanında ses göstermemiz lazım. Onların yanında olduğumuzu hissettirmemiz lazım. Ve Putin her ne kadar askeri, askeri anlamda insanları baskılamaya çalışsa da barış her zaman kazanan tarafın olacaktır. Yani Rusya savaşarak hiçbir şey elde edemeyecektir. Bütün kamuoyu desteğimizi Ukrayna'nın yanında kullanmak zorundayız. Sesimizi sürekli duyurmak zorundayız. Rus olmaları hiçbir şeyi değiştirmez. Hepimiz insanız. İnsanlık böyle savaşları artık hak etmiyor. Lütfen sesinizi çıkarmaktan çekinmeyin. Söyleyebileceklerim maalesef bunlarla kısıtlı. Ancak sizler daha fazlasını söyleyebilirsiniz. Buna inanıyorum. Lütfen her şeyi dalga konusuna vurmayın. Savaş ciddidir ve insanlar ölür. Daha fazla insanın ölmesini durduramıyorsak bile sesimizi çıkarmak zorundayız. Lütfen sesimi dikkate alın ve bu sesi çoğaltarak paylaşın. İzlediğiniz için ve dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu insanlık durumuna son vermek için desteğinizi esirgemeyin. Sesinizi çıkarmaktan çekinmeyin. Alaycı tavırlarla moralinizi bozmaya çalışan insanlara karşı umursamaz davranın. Doğruları söylemekten çekinmeyin. Kendinize iyi bakın. Barış bir dolu bir dünyayla görüşmek üzere.